Mansur Yavaş adı gündemden düşmüyor. Seçmenin büyük bir bölümü Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyor. Ancak C H P içerisinden bazı isimler, kim bunlar? Eren Erdem, Ekrem İmamoğlu, Muhittin Böcek, Tunç Soyer gibi isimler gönlümdeki aday Kemal Kılıçdaroğlu'dur diyor. Yaptıkları açıklama aynen bu şekilde. Son olarak Ekrem İmamoğlu da o kervana katılınca İmamoğlu'nun sözcüsü Murat Ongün de gönlündeki adayın Kılıçdaroğlu olduğunu açıkladı. Seçmen ise şu noktadan sonra artık ısrarla Mansur Yavaş diyor. İyi Parti'nin nasıl bir karar vereceği ise büyük merak konusu. K R T televizyonunda konuk olan Meral Akşener gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu ve şunları söyledi. Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Erdoğan ise, Erdoğan'ın ağzından bunu duymadım sadece, Bahçeli söylüyor. Erdoğan ve arkadaşları rakibini merak ediyorsa derhal bir seçim kararı alsınlar. Evet, derhal bir seçim kararı alsınlar diyerek rest çekiyor Meral Akşener ve şunları söylüyor. Biz altılı masada Cumhurbaşkanı şu olsun bu olsun diye hiç konuşmadık diyor. Bunu da zaten arkadaşlar paylaştılar. Sayın Mansur Yavaş'ın adının anılmasından gurur duyarım. Çünkü Millet İttifakı'nın belediye başkanı diyor. İyi hizmet yapmasından, popülerliğinden, isminin anılmasından onur duyarız. Merak ediyorlarsa hemen seçim kararı alsınlar. on üçüncü Cumhurbaşkanı kim olacak öğrensinler. Boy ölçüsü almanın yolu sandıktır. Sandıkta millet alır, yüreğinize yetiyorsa sandığı getirin diyor. Yüreğiniz yetiyorsa. Şimdi Meral Hanım'ın açıklayacağı aday büyük merak konusu. Yani Kılıçdaroğlu şunu demiş. Yok işte C H P içerisindeki Eren Erdem gönlümdeki aday Kılıçdaroğlu demiş. Bunların hiçbir karşılığı yok. Son kararı verecek kişi gerçekten Meral Akşener olacak. Cumhurbaşkanı adayı açıklanacağı zaman kalkıp da Meral Akşener adayımız Kemal Bey'dir, adayımız Kılıçdaroğlu'dur diye duyurursa İyi Parti'nin çöküşüne de zemin hazırlayacaktır. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun seçmen karşısında hiçbir şekilde karşılığı yok. Şu dakikadan itibaren Mansur Yavaş artık muhalefetin doğal adayıdır. on üçüncü Cumhurbaşkanı seçilebilecek tek bir kişi de şu anda odur. Erdoğan karşısında. Siz Kılıçdaroğlu'nu veya benzer bir ismi Erdoğan karşısına aday olarak çıkarırsanız İyi Parti seçmeninin büyük bir bölümünün oyunu dahi alamazsınız. Bırakın A K P tabanındaki kararsızları, A K P'den kopanları. dokuz seçim kaybetmiş bir adam A K P'den ne kopanların oyunu alabilir, ne de kararsızların oyunu alabilir, ne de İyi Parti tabanındaki milliyetçilerin oyunu alabilir. Kılıçdaroğlu'nun hiçbir koşulda Erdoğan karşısında kazanma şansı yok. dokuz seçim kaybetmesini bir kenara bırakın.
Anketlere bakın. Toplumun arasına inin. Sadece on kişiye sorun. yüz kişiye, bin kişiye, iki bin kişiye, üç bin kişiye demiyorum. on kişiye sorun. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verir misiniz? yedisi veya sekizi oy vermeyeceğini söyleyecektir. C H P'nin oyu anketlerde yüzde yirmi, yüzde yirmi bir çıkıyor. C H P seçmeninin en az yüzde on dördü Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemememektedir. Bu açık ve net. Bugün kendi memleketinden dahi aday olma cesareti olmayan, İzmir'den milletvekili adayı olan bir adamdan bahsediyoruz. Gitsin Tunceli'den milletvekili adayı olsun, bakalım kazanabilecek mi? Kazanabileceğini düşünüyorsa buyursun olsun. Niye garanti bir şekilde İzmir'den aday oluyor? Yılmaz Özdil bunu daha önce kaç kez dile getirdi. İzmir'le alakası olmayan adamları gelip İzmir'den milletvekili seçtiriyorlar dedi. Açık ve net bir şekilde Yılmaz Özdil bunları dile getirdi. Ha, bir şeyi hatırlatmakta fayda var. Yılmaz Özdil'in gönlündeki Cumhurbaşkanı adayı da Mansur Yavaş. Niye bunu Halk T V göstermiyor? Niye Sözcü gazetesi göstermiyor? Adamın yazdığı gazete. Çekinsene manşetlerinize. Varsa yoksa Murat Öngün'ün gönlündeki aday Kılıçdaroğlu'ymuş, bunu manşete çekiyorlar. Varsa yoksa Eren Erdem'in Twitter üzerinden yaptığı paylaşımları manşete çekiyorlar. Neymiş? Eren Erdem'in gönlündeki aday Kılıçdaroğlu'ymuş. Kılıçdaroğlu da seçimi ısrarla kazanacakmış. Israrla. Bakın, kazanacağını bildiğimiz halde de biz karşı çıkıyormuşuz. Ya dokuz kere kazanamamış bu adam. Biri de Merdan Yanardağ, bir diğeri de Hakan Aygün. Adamlara bakarsanız nerede yaşadıklarını ben bilmiyorum ama Türkiye gerçeklerini bilmedikleri açıkça ortada. Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını bile bile Meral Akşener de kalkıp adayımız Kılıçdaroğlu'dur derse A K P'nin bir kez daha iktidar olmasını sağlayacaktır ve İYİ Parti seçmeninin büyük bir bölümünü de küstürecektir. Şu an yüzde on dört, yüzde on beşe dayanmış bir İYİ Parti belki yüzde yirmilere çıkacakken aday konusunda kalkıp C H P'nin peşine takılırsa Eren Erdem, Merdan Yanardağ, Muhittin Böcek, Tunç Soyer gibi isimlerin aklına uyar, Hakan Aygün gibi isimlerin aklına uyar, adayımız Kılıçdaroğlu'dur derse Meral Akşener İYİ Parti'nin çöküşüne hiç kimse kusura bakmasın zemin hazırlamış olacaktır. Bugün İYİ Parti'ye güven artarak devam ediyor. Üye sayısı artıyor, seçmen desteği sürüyor ve seçmen diyor ki bizim kabul edebileceğimiz, seçimi kazanabileceğimiz bir adayı Meral abla aday olarak göster diyorlar. Madem sen aday olmayacaksın. E şu anda da en mantıklı aday Mansur Yavaşken bu konuyu tartışmanın hiç alemi yok. Kalkıp A K P yarın erken seçim kararı alsa siz kalkıp karşısına A K P'nin karşısına Kılıçdaroğlu'nu aday olarak çıkarırsanız on üçüncü değil yirmi üçüncü Cumhurbaşkanlığı seçimini bile bu zihniyetle, bu kafayla kazanamazsınız.